Ağlama sızlama böyle, sanma üzülmedim her sözüne, sessizce çekip gidişine. Ağlama sızlama böyle, sanma üzülmedim her sözüne,
Seni gündüzleri pek evde görmediğim için varlığını dahi unutuyorum kızım.
Bugün pazar anneciğim. Müsaade et de bugün biraz dinleneyim.
Tabii kızım, dinlenmek de senin en doğal hakkın. İstersen Hasibe teyzenlere gidelim biraz. Hem Elif'le de dertleşmiş olursun.
Sen biraz dinlen anne. Ben müzik dinlemek istiyorum.
Tamam kızım, ben Hasibe teyzenlere gidiyorum. Sen de gelirsin arkamdan, oldu mu güzelim?
Tamam peki.
İçine mi düştüm aşkın, bir garip oldum derde bulaştım, kuralına uydum şaştım.
Esra'nın tek arzusu güzel bir evlilik yapıp mutlu olmaktı.
Elif Coşkun'la olan arkadaşlığını ilerletmişti ve sürekli onunla birlikte oluyordu. Esra ise çalıştığı iş yerinden izne ayrılmıştı. Biraz gezip dolaşmak istiyordu.
Anne ben Filiz ablalara kadar gideceğim. Bir saat içinde gelirim.
Tamam kızım. Selam söyle Filiz ablana.
Tamam. Hadi söyle.
Esra! Esra!
Merhaba.
Merhaba. Seni takip etmek istemezdim ama...
Olsun, önemli değil. Annem fark etmedi zaten.
Vaktin var mı? Bir yere gidelim mi?
Tamam, biraz oturabiliriz.
Hadi.
<laughs>
Bana bak, bu akşam ne dilersen dile benden. İstediğin yere götüreceğim seni. Çok mutluyum.
Yakışırsa da oğlum. Karar vermekte geç bile kaldın.
Ya karar verdik de zorlanacağız biraz yalnız. Biliyorsun evlilik, mobilyası, beyaz eşyası bir sürü şey çıkacak başımıza.
Bunun zorluğu yok mu oğlum? Allah evlenene yardım ediyor.
Ya eder de benim durumumu biliyorsun. Anca toparlanana kadar bekleyeceğiz biraz.
Ya beklemeye de lüzum yok aslında. Esra da çalışıyor. Beraber çalışıp gidersiniz.
Ya senin için söylemesi kolay. Sen de evlendin ama babanın evinde oturuyorsun. Masrafın olmadı. E biz öyle miyiz be arkadaş? Dünyanın masrafı çıkacak.
Öyle.
Hepsi bu dükkandan çıkacak işte. Hem yiyeceğiz hem içeceğiz hem de masraf edeceğiz.
<laughs> Allah yardımcın olsun.